Alo, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu hiç bilmiyorum ama şöyle bir test canlı yayın yapayım dedim dışarıda. Aleyküm selam dostum. Sesim geliyor değil mi? Bir sıkıntı falan yok. Dışarıdan hiç böyle canlı yayın pek yapmadığımız için ses nasıl geliyor gidiyor hiçbir fikrim yok. Eyvallah. Eyvallah. Ya görüntü kalitesi buradan benim izlediğim kadarıyla çok iyi değil gibi duruyor da upload hızı falan 60-70 megabit neredeyse var ama niye böyle görüntü kalitesi var bilmiyorum. Kötü gibi geldi bana. Tabii size nasıl yansıyor bilmiyorum ama kaç piksel <laughs> olarak geliyor onu da bilmiyorum. Bir ayar yeri de bulamadım. Herhalde telefon böyle bir ayar falan da yapılmıyor galiba. Yayın peki 1080 mi sizde? Yani ben ayarın söylemedim. Çözünürlük ayar yapma vesaire gibi bir yer hiç bulamadım. Var mı yok mu onu da bilmiyorum. Biraz bakındım hiçbir şey göremedim. 1080 ama 720 gibi. Evet. Ya zaten şey anlamadım ya niye böyle yapıyor. Ya canlı yayın uygulaması buldum bir tane de onda çok güzel ayarlar falan yapılıyor da. Abi Kick'te çok güzel çalışıyor Kick üzerinden ama YouTube'da hiçbir şekilde çalıştıramadım. Onda mesela geniş açı falan çekim özelliği falan var canlı yayında falan bayağı bir özelliği var da burada pek bir şey yok gibi. Abi sizin oraya yeşilmiş. Ya, güneşe kaçar mı bilmiyorum da şöyle gösterebilirim. Ya bu taraflar bildiğin böyle dağlık falan filan. Buralar böyle. Şehir içi de öyle yani. Hani canlı yayında çok net gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Buralar böyledir ya. Şehir içi de yani genellikle tam binalar falan var ama yine az da olsa yeşilliğini falan koruyor.
Standart klasik pazar yürüyüşü. Burası benim standart her zaman zaten yürüyüş yaptığım yer. Tepeye gelince dedim biraz şey yapayım. Canlı yayın açayım. Hiç dışarıdan böyle biliyorsunuz pek yayın açma ahlakımız, huyumuz olmadığı için. Şu aşağısı zaten full koşu ve yürüyüş yolu. Zaten şurada bir abimiz, abi size çekebileceğim onu da bilmiyorum ama çok da sanmıyorum. Orada böyle yürüyüş yapıyor. Kayseri'ye gitmedim. Uzaktan bir kere gördüm ama biraz zordu. Pek şey değildi. Ama sürekli biliyorsunuz bilgisayar başında iş yaptığımız için arada böyle uzun metrajlı yürüyüşler yapmamız lazım. Zaten günlük yürüyüş yapıyorum ama hafta sonu pazar kesinlikle bir uzun yürüyüş yaparım. Rahat şöyle bir 10 kilometre ve bir tık üstü. Bazen 10-12 kilometreyi buluyor. Tam da soruna cevap verdik. Yani net bir sürem yok da işte günde en aşağı bir 8 ila, yani standartını söylüyorum, 8 ila 10 bin adım falan atmaya çalışıyorum. Abi aşağı atla. Tamam kardeşim, sen bana 10 bin TL yolla, ben aşağı atlayacağım burada. Standartın 8 ila 10 bin adım falan atmak günlük. Yani böyle ekstrem durumlarda falan böyle ne derler, hafta sonu falan bazen 15-16 bin falan oluyor. Adım yani, kilometre değil. O da artık kaç kilometreye tekabül ediyor onu ben bilmiyorum artık, o kadar hesabını yapmadım. Yürüyüş yapmak iyidir arkadaşlar. Yani sürekli bilgisayar başında oturduğumuz için o şekilde biraz vücut açmamız gerekiyor. Yani ben rahatsız olduğum için belimde fıtık var. 3-4 tane herhalde. Ha, bilmiyorum, 3 taneydi en son lisedeyken. Şimdi ne kadar bilgim yok ama ondan mütevellit biraz fazla yürüyüş yapamıyorum. Yine buna da şükür yani, hiç yapmamaktan iyidir. Dün felaket iyi bir yağmur yağdı. Ondan dolayı da hava zaten göründüğü gibi bir kapıyor, bir açıyor, bir değişik bir hava var bugün. Ama bayağı sıcak.
Yayında bir kişi beğenmemiş. Yani yazıklar olsun. Bir şey demiyor. Bu YouTube'un uygulamasında bir şeyi keşfettim abi. Çok değişik bir OIS desteğini falan çok ya yapay duruyor yerleşim yerleri. Şöyle söyleyeyim, bu şu anda bak gösterdiğim buralar zaten sonradan yapıldı. Zaten villalardan da belli oluyor. Bu benim olduğum yer hani böyle zengin muhiti diyebileceğimiz yer. Hani yaşadığım şehirde zenginlerin oturduğu yerler. Yani buranın yüzme havuzudur burası. Buranın arka tarafı böyle baya baya yukarı doğru gidiyor. Yani şöyle baya gidiyor. Yukarıda siteler falan var. Yani bildiğim böyle güvenlikli falan siteler falan var. Yani orası biraz daha böyle dediğim gibi hani zengin muhiti bu olduğumuz yerler. Bu taraf normal sade <laughs> vatandaş, burası da zengin muhiti ama yani şey yok yani. Tabii şehir içinde de çok güzel yapılar falan var. Şöyle söyleyeyim, ufak bir bilgi vereyim size. Abi, Google Maps'ten falan bakarsan da görürsün zaten. Erbaa'nın zaten sokak yerleşimi falan da hani böyle belli bir plana ve dizayna göre yapılmıştı. Erbaa'da zamanında büyük depremler geçirdiği için Erbaa yaşadığı yer. Hatta buradan gösteremem büyük ihtimal ama şöyle söyleyeyim, şu aşağıda, yani şöyle göstereyim, elimde de tam net gösteremem ama yani şu beyazlık var ya, şuralar falan aşağılar. Yani ta o taraflardaydı bizim şehir eskiden. Tabii o zamanlar biz yoktuk. 1960-70'li yıllardan falan bahsediyorum. Ya yürüsem iyi olur da telefonda OIS desteği biraz sıkıntı olduğu için hani titreşim falan olur mu bilmiyorum. Ha, bakarız birazdan ona. Büyük deprem zamanında işte Erbaa'yı full bu şekilde yukarı doğru taşıyorlar. Bizim yaşadığımız memleketi, şehri. Taşırken de iyi bir planlama en azından gene yapmışlar yani. Karman çorman bir şey yok. Yani buraya gelen yabancı bir insan bile zaten çok öyle büyük bir şehir olmadığı için çok rahatlıkla yolunu bulabilir yani bir şeyler yapabilir. Ya zaten şöyle söyleyeyim. Benim yaşadığım yer diyorum pardon, şu anda olduğum yer Erbaa'nın bir ucu diyeyim. Yani bir tık daha ileri gidiyor tabii buradan da. Buradan hastane diyeyim, en sona kadar diyeyim hastaneyle. Çok rahat yürüyerek gidersin yani. Servis tabii ki var da hani böyle dedin hani hastaneye falan işte ne bileyim bir yere yürüyeyim, yürüyerek gideyim falan diye dediğin zaman çok rahat bir şekilde gidebiliyorsun. Abi daire fiyatları değişiyor ya. Son birkaç yılda bayağı pahalandı. 2, 2,5 yani 3, 4, 5 değişiyor ya fiyatlar maalesef. Hani bir standart yok maalesef. Aşırı bir pahalılaşma var.
Yani şu villaların fiyatına kadar yani hiç bilmiyorum bayağı vardır. Bak zaten şu önde iki yere de zaten yeniden yapılıyor. Kazılmış hatta 3 tane yer. Ya eskiden ben buralara zaten hep yıllardır gelip gidiyorum. Burada eskiden şeyler yoktu, villalar falan. Abi çok güzeldi ya manzarası. En azından böyle kafa dinliyorduk. Biraz doldurdular. Zengin olup da alamadık zamanla. Millet YouTube'dan anasını satayım milyon dolarlar kazandı. Biz kazanamadık. Yapamadık, başaramadık. Şu anda yürürken çekiyorum arkadaşlar. Bir sallantı falan bir şey olursa söylersin. Aleykümselam dostum. Son anda gördüm yorumunu. Bilgisayar forumları fiyatı çok değişik. Evet, her firmanın kendine göre bir özel şeyi var. Böyle buralar. Sıkıntı yok. Ben şimdi şuradan ineceğim de inşallah depelenmeden inerim. Ne bilirsem deniz olaydı tam olurdu. Tabii buradan gösteremem de deniz yok da ırmak var sevgili arkadaşlar buradan. Ya burada benim yaşadığım şehirde zenginlikte oturuyorum. Lan zenginlikte otursam çamurun içinde anasını satayım. Burada niye şey yapayım, yürüyüş yapayım. Giderim villamda, manzaramda otururum. Zenginlik diyor. Ha burada şey var. Irmak var sevgili arkadaşlar. Irmağa da geçtim, hadi ırmak da olmasın. Burada hani göletler falan da var. Yerleşim yerleri değil. Hani böyle biraz daha yayla. Hani bura benim yaşadığım yer. Doğayı falan seven insan için abi 10 numara 5 yıldız bir yer. Abi şimdi bu hafta video atmayı düşünüyor musun? Kardeşim video atma işini bırakalı yıllar oldu. Yani modelleme videosu falan diyorsan öyle bir düşüncemiz, planımız zaten yok. Hangi şehir abi burası? Burası Tokat Erbaa ilçesi, Tokat ilçesi. Yani Tokat'ın en büyük ilçesi. Bir dönem il yapma muhabbetleri falan da vardı da tabii ne oldu ne bitti bilmiyorum. Yani yalan oldu galiba. İl olsam bir dert, olmasam bir dert. Ya ayakkabı felaket kayıyor şimdi. Bir de dün de yağmur yağdı ya. Depelenmeden bir inebilirsem iyi olur.
Yani genel olarak buralar böyle. Yani yürüyüş yapma olsun, böyle kafa dağıtmak olsun. İyi. Ama büyük şehirden gelip hani böyle nasıl söyleyeyim size? Hani büyük şehirdeki ortam olur ya, böyle kalabalık, kaosa alışırsın ya. Buraya geldiğin zaman yabancılık çekersin biraz. Çünkü burası biraz daha hani sakindir diyeyim. Ama son zamanlarda biraz trafik falan çoğaldı ama. Abi kanaldaki hedeflerin nelerdir abi? Bu kanaldaki hedeflerin nelerdir? Vallahi kanalda bir hedefimin olduğunu artık bir düşünmüyorum da bir vizyon ve misyon anlamında vizyonumu, yani asıl vizyonumu tamamladığımı düşünüyorum. Bunu zaten duyuru videosunda zaten paylaştım, söyledim herkese. Orada da belirttiğim gibi kafam kanalın hani eğitim anlamında vizyonunu ve misyonunu tamamladığımı düşünüyorum. Hani bunun dışında tabii ne gelir ne biter, kanal ne olur, kapanır mı, açık mı kalır, yani şey yapmıyorum. Çok o kısımlara takılmadan ilerlemeye devam ediyoruz. Son birkaç zamandır zaten canlı yayınlarla falan devam ediyoruz. Onun dışında tabii ne biter, ne olur çok da düşünmüyorum. Şu anda oyun projeleriyle ilgilendiğim için kanalın direkt video üretim kısmına çok fazla vakit ayıramıyorum. Sadece böyle hani biliyorsunuz kafayı dağıtmak için falan akşamlar falan böyle bir canlı yayın falan açma muhabbetimiz oluyor. Orada yine eğitim anlamında yapıyoruz. İndiğimiz yerde şu tepedeki beton yerin hemen oraydı zaten. İşin oralarda mı? Yok arkadaşlar, benim bu yani şu anda yürüyüş yaptığım yerle iş yaptığım yerin alakası yok. Abi bu haritayı hangi programda tasarladın? Çok gerçek. Kardeşim benim işim o. Blender diye bir programda tasarladım haritayı. Çok gerçekçi durduğunu ben de farkındayım. Nerede çalışıyorsun? Herhangi bir yerde, sabit bir yerde çalışmıyorum. Freelance olarak kendime çalışıyorum. Gerçek hayat gibi aynı. Aynen. Aynen öyle bir biraz. Fotorealistik bir çalışma.
Aynen ya. Kafa dağıtmak için iyi oluyor. Evet, billahi. Amacım da zaten o biraz günün yorgunluğunu atmak, kafa dağıtmak için canlı yayın açmak. Onun dışında yani uğraşılacak bir şey değil hakikaten arkadaşlar. Stresli bir şey bile. Ama şunun farkına vardım. Normal video üretmekten canlı yayın yapmak daha iyi. Hemen hemen ikisi de aynı anlama geliyor. Çok da aşırı bir fark yok. YouTube cidden bir gelir, tam okuyamıyorum mobilden de o yüzden bir daha okutacağım. YouTube cidden bir gelir aracı olarak Türkiye'de çok mümkün görünmüyor. Tam aksine arkadaşlar. Bakın büyük YouTuber'lar işte veya küçük orta ölçekliler ne diyor çok bir fikrim yok, bilgim yok. Çok da takip etmiyorum ama şunu söyleyeyim. YouTube Türkiye'de gelir anlamında cidden çok iyi bir gelir kapısı. Yani bunu kim hani aksini iddia eden varsa özür dileyerek söylüyorum, nonoştur yani, o kadar büyük konuşuyorum. Ya şöyle söyleyeyim, ben kanaldan bir şey kazanmıyorum açık söyleyeyim. Hatta ispatından inanmayan varsa da canlı yayında hatırlatırlarsa bana direkt grafik olarak da gösteririm, hiç sıkıntı yok. Yani YouTube'da şöyle bir olay var. Bir kitle elde edip güzel bir içerik sunabiliyorsan, eğlence sektörü olur, eğitim sektörü olur, hiç fark etmiyor. Herhangi bir hani bilgili olduğun bir alanda iyi izletebilecek bir içerik sunabiliyorsan YouTube'dan iyi paralar kazanıyorsun. Yani YouTube'dan kazanmayı geçtim, sponsorluklardan kazanıyorsun. Bak şimdi şöyle bir örnek vereceğim. İsmini vermeyeceğim bir YouTuber var. Adamın abonesi 50 bin falan. Evli bir adam. Bak 50 bin küsur abonesi olan bir adam evli ve evini YouTube kanalından geçindiriyor. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsin. Bu adamın 50 bin abonesi var. Nasıl ev geçindiriyor? Bir de evli diyorsun. Hani adamın da videoları ortalama can çatlasın 10 ila yani maksimum 30-35 bin falan diyeyim yani. Böyle bir izlenme arasında değişiyor. Yani bu izlenmeye bir ev geçindiremezsin. Peki nasıl geçindiriyor bu adam? Sponsorluk. İşte bu işin bir de arka tarafında böyle şeyler var. Sponsorluklar var. Sponsorluklardan çok iyi kazanç elde ediliyor. O yüzden yani YouTube Türkiye'de bence yapılabilecek mesleklerden biri. Ama şöyle bir şey var. Direkt bütün varını yoğunu YouTube'a yatırıp hani ben direkt YouTuber olacağım kafasına girersen o işte çok başarılı olma ihtimalin bazen olmuyor. Niye? Ek bir işin olur. Yani standart günlük yaptığın bir iş olur abi. Onu yaparsın. Ek kalan zamanlarında YouTube'a işte vakit ayırırsın. Bir şeyler yaparsın. Baktın oradan bir gelir var. Hani bir şeyler olmaya başlıyor. Şunu diyebilirsin. Ha tamam bak burada bir şey var. Ben artık hani bu kısma biraz daha vakit ayırayım falan diyebilirsin.
Ben mesela sponsorluk bu zamana kadar kendi kanalımda hiç almadım. Geçenlerde bir kere falan alacaktım. Onu da almadım. Çok komik bir, hani uğraştığıma değmeyecek bir meblağ teklif ettiler. Dedim hani o anlık da tabii borcum olduğu için şunu da diyemedim. Lan şu parayı ben size vereyim de alın gidin sadakasına siz video çektirin diyemedim tabii. Yani öyle şeyler de denk geliyor ama dediğim gibi YouTube kısmında cidden çok iyi gelirler var. <clears throat> Bu da tabii dediğim gibi hani aboneniz önemli, kitleniz önemli, ne içerik ürettiğiniz önemli. Bakın hani bunu daha önce hiçbir yerde söylemedim ama şunu da söyleyeceğim. Ben şimdi bir yandan tabii oyun geliştiriyorum falan biliyorsunuz. Arada bir söylüyorum bunu. Biliyorsunuz mobil oyunlarda bir reklam şeyi vardır. Hani yaptığın oyunlarda falan. Oyunlarda da mesela hani YouTube gibi reklam ekliyorsun. AdMob ve işte Unity EDS miydi? İşte tam bilmediğim Unity motorunu kullanmadığım için orayı bilmiyorum. Unity oyun motorunda olsun ama genel olarak işte Unity'de de kullanabildiğim bir YouTube'un, pardon Google'un bir AdMob reklam sistemi var. Mesela bundan da para kazanabiliyorsun oyunlardan. Biliyorsunuzdur veya bilmiyorsunuzdur. Mesela geçenlerde ben biliyorsunuz bir uzay oyunu yaptım, yayınladım işte. Hani oyun şu anda beta'da, şu anda tam versiyonu için çalışıyorum bir yandan tabii. Reklamlara falan bazen bakıyorum hani 1000 gösterme falan ne kadar falan veriyor diye. Şimdi çok hani lokalizasyona bakamadım. Türkiye'den mi, işte globalden mi, nereden reklamlar izleniyor ona çok bakmadım ama biraz test ettiğimde falan hani baktım hani reklam gelirleri falan mobil oyunda ne oluyor diye. Tabii az çok bilgim var. Yani son zamanlarda çok fazla test etme şansım olmadıydı. O tarafta da mesela YouTube'da örnek veriyorum. Orta ölçekli bir kanalım bile olsun fark etmiyor. Hani orta ölçekli ve bir tık üstü olsun. Yani 1000 izlenmeye 70 lira, 75 lira falan alırsın. Ama işte mobil oyun sektöründe hani oyun yapın falan diyoruz ya, mobilde güzel bir şeyler tutturabilirseniz falan diye. Abi o tarafta böyle hani orta bile, hani orta diyeceğimiz bile böyle iyi bir şeyler yapıyorsan 90-100 lira böyle fiyatlarında gidip geliyor böyle. Bir de oyunun yurt dışından reklam falan izlenmesi falan alıyorsa o fiyatlar bazen 200-250 bile gördüğü oluyor bazen. O yüzden diyorum ya abi, tek başınıza yaparsınız veya bir ekip yaparsınız, onu ben bilemem. Sizin tercihiniz veya sizin bileceğiniz bir şey. Mobil tarafta da bir şeyler yapmaya çalışın çünkü mobil tarafın piyasası cidden çok büyük. Yani şu anda eminim sizin de evinizde veya işte akrabalarınızda da vardır. Ya çocukların elinde bile bir tane tablet, telefon var. Onlar bile hani bir şeyler oynuyorlar. O tarafta da bir şeyler tutturursanız da YouTube'dan daha iyi bir reklam kısmından kazançlarınız olabiliyor.
Yürürken çok fazla aşırı sallanma oluyor mu arkadaşlar? Yani ben çok buradan tabii şey yapamıyorum ama telefon OIS desteği falan çok iyi de canlı yayında herhalde çok iyi olduğunu sanmıyorum. Oğlum buralar hep çamur olmuş lan. Alone Games'ten para kazanıyor musun? Sorulara da bir yandan bakacağım abi. Bakamıyorum. Şimdi anca görüyorum. Yavaş yavaş. En iyisi sigortalı aylık maaş yatacak modelleme işinde çalışmak. Vallahi ben freelancer kafasında yıllardır çalıştığım için kafam rahat benim. Ben bir şirketi kafamın götürebileceği bu saatten sonra için düşünmüyorum abi. Sosyal aleykümselam. Abi ben Roblox kanalıyım ve aylık 200 bin görüntüleme alıyorum. 6 bin lira çok az geliyor bana. Abi sen şimdi oyun kanalısın. Adı üstüne ya. Oyun, tabii yıllardır bunu zaten herkes diyor ki oyun videolarının zaten geliri düşük zaten. Modelleme işinde sigortalı aylık maaş yatacak bir iş yeri yok mu ya da firma? Alone Games'ten para kazanıyor musun galiba? Tam orayı göremiyorum ama. Vallahi bizim şirketimiz tek kişilik bir şirket. Çaycısı da benim, temizlikçisi de benim, çalışan da benim, kodlamacısı da benim. Her boku ben olduğum için kar da ziyan da bana. Ben şu anda tabii direkt yani yaptığım oyunlardan şu anda bir şey kazanamadım doğru düzgün. Ha, ufak tefek bir şeyler oluyor da hani kazanç gözüyle bile bakmıyorum yani. Ya arkadaşlar zaten şunu söylüyorum. Hani bir siz diyorsunuz ki işte şimdi sigortalı iş falan filan olacak diye. Abi öyle bir yere de girmek istiyorsan deneyimin olması gerekiyor. Deneyim olmadan bir yere almazlar. Hani bu devirde birçoğunuz nereye gireceksiniz? Mobil oyun sektörü olur, işte PC oyun sektörü olur. Hani buralarda indie projelerde bulunup falan bir şeyler üretmeniz gerekiyor, yapmanız gerekiyor. Bunları da yapmadan yerlere giremezsiniz. Yani hiçbir işveren sizi sıfırdan bünyesine alıp da size bir şeyler öğretmez. Evet, bu ufacık yayını da burada bitirelim isterseniz sevgili arkadaşlar. Ayımız ne topluyor anlayamadım ama neyse. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yer neresi? Yer Tokat Erbaa. Tokat'ın ilçesi.
Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.